Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün 3. dersimizde sizlerle birlikte akış diyagramlarının işleyeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Akış diyagramları arkadaşlar, algoritmanın görsel olarak şemalarla ifade edilmesidir. En basit şekliyle bazı çokgenlerden oluşur. Bu çokgenlerin farklı anlamları vardır. Dilerseniz çokgenlere geçelim arkadaşlar. İlk çokgenimiz olan elips arkadaşlar. Elips başlamak ve bitirmek için kullandığımız şemadır arkadaşlar. Zaten bir programa başlarken algoritmada veya sahte kodda başla komutuyla başlarız arkadaşlar. Başla, bitir şeması arkadaşlar. Diğer bir çokgenimiz ise arkadaşlar paralel kenar çokgenidir arkadaşlar. Paralel kenar çokgeni ise arkadaşlar veri girişi için kullanılan bir şemadır arkadaşlar. Diğer çokgen ise arkadaşlar dikdörtgen. Dikdörtgen çokgenimiz ise arkadaşlar işlemlerimizi yaptığımız şemadır. Diğer bir çokgenimiz arkadaşlar eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgen arkadaşlar karşılaştırma yaptığımız şemadır. Burada if yapısını da kullanacağız arkadaşlar. Bunun üzerinde işlem de yapabiliriz arkadaşlar. Diğer çokgenimiz ise arkadaşlar altıgen çokgenidir arkadaşlar. Altıgen çokgeninde ise arkadaşlar döngüler, bu çokgende arkadaşlar döngüleri kullanacağız. Döngüler arkadaşlar for'dur, while'dır, do while'dır, bu gibi bu yapıları burada kullanacağız arkadaşlar.
Diğer bir çokgenimiz arkadaşlar yamuktur. Yamukta ise arkadaşlar ekran çıktısı için kullandığımız bir şemadır arkadaşlar. Yani bir programı yazdık. Bunu da elbette ekrana yazdırmamız lazım. Bunun için bu şeyi kullanacağız. Bu çokgeni kullanacağız arkadaşlar. Dilerseniz bunu bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Şimdi örneğe başlarken arkadaşlar ilk önce sahte kodumuzu yapalım arkadaşlar. Yani akış diyagramında nasıl yapacağımızı sahte kod üzerinde bir gösterelim. İlk önce programımıza başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra ise bir değişkenimiz olacak arkadaşlar. Yani programı yapmamız için bir değişkenimiz şart. Değişken tanımlamamız lazım. Daha sonra ise arkadaşlar bunu nasıl bir işlem yaptı, bu değişkene nasıl bir işlem yapacağımızı belirlemeliyiz. Yani burada bu işlemde ise arkadaşlar eğer n mod 2 0 ise, yani diyor, burada diyor ki n'in 2'ye bölümünden kalan 0 ise ekrana çift yazdırsın. Eğer değil ise yani sayı tek kalan tek ise ekrana tek yazdırsın arkadaşlar. Ve bu programı yaptıktan sonra da bitirmesi lazım arkadaşlar. Bu nedenle bu programı da bitirmek lazım. Bunu şimdi de akış diyagramı üzerine gösterelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz elips zaten videonun başında başlı olarak size tanıtmıştık arkadaşlar. Başla bitir çokgeniydi arkadaşlar. Daha sonrası ise veri girişi için kullanılan şemadır arkadaşlar. Yani burada n diye bir sayımız olacak arkadaşlar. Bir sayı gireceğiz buraya. Daha sonra ise karşılaştırma, yani bu karşılaştırma çokgeninde ise arkadaşlar hem işlem yapacağız hem de karşılaştıracağız arkadaşlar. Yani biz burada n'in 2'ye bölümünden kalan 0 ise ekrana tek ya da çift yazdırmasını isteyeceğiz arkadaşlar. Eğer kalan 0 ise, yani kalan 0 ise sayı çifttir arkadaşlar. Bu nedenle ekrana çift yazdıracak. Hayır, çift değilse, yani kalan 1 ise eğer bu sefer sayı tek olacak. Bu nedenle ekrana tek yazdıracaktır. Daha sonra ise arkadaşlar programımızı yaptık. Ekrana yazdırdı. En son da bitirecek elbette bu programı. Bu nedenle bitir yazımızı da yapıştırdıktan sonra örneğimiz de bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Yani bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.